Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Marvel Spider-Man oynayacağız. Hatta bakın. <coughs> Gördünüz. Şimdi oyuna giriyoruz. Ben buraları geçtim. Şimdi burayı geçiyoruz. <coughs> Tabii ki de Spider-Man'i geç. Ay, oy arkadaşlar, ben bunu seçeceğim. Bunu hiç denemedim. Hatta kendimi de koyayım. Lan. Zor. Ama senden çekmiyorum. <laughs> Yes. Çok tatlı Spider-Man. Oy. Gördünüz mü? Hulk. Hulk da yapabiliyor bunu arkadaşlar. Ay arkadaşlar, biraz hastayım. Sesim kötü çıkabilir. O yüzden kusura bakmayın. <coughs> Çok az canım var. Ay benim çok canım var ama onun az. Hemen Sp- Spider-Man hadi yardım et. Spider-Man niye yardım etmiyorsun ya? İki dakika hemen bir A attın o kadar. Kadar ya. Ben sen olacak. Yes, bitirdik işte. Ya geç arkadaşlar. Burayı geçelim. Tamam abi. Yok abi. Ben, ben aynı yere bir daha mı geçmek zorundayım? Burayı geçtim. Bakın. Gösteriyorum. Ana. Bakın. İlki geçtim. Bunu da geçtim. Üçüncüyü de geçtim. Neden olmuyor ki? Bu bölümü de mi geçme? Ne uğraştırıyorsunuz kardeşim ya? Kardeşim. Iron Man'i seçiyorum. Neden Iron Man? Arka, arkadaşlar iki dakikada yapıyor. Yani.
İlk yeri yapmıyorum bu arada. İkinci yeri yapıyorum. Kafalarına baksanıza. E neden böyle? Hı? Abi neden böylesiniz? Hiç uğraşmayacağım bak. Hoppa. Aha. Tenim gözüküyor. Arkadaşlar bakın. Durun. Şurada gözüküyor. Acaba boyunca o? Acaba boyayınca neden? Abi gitme, orada seni döverler. Biliyorum burada olduğunu. Kaçamazsın benden. Dur öldüreyim şunu. Aha. Kazandık arkadaşlar. Ama yeni bölüm açılmadı. Don't like so. Hulk'u hiç denedim. Ay denemedim. Hulk'u deneyeyim bir de arkadaşlar. <coughs> Hulk hiç tatlı değil. Hatta ben seslendireyim. Seni yeneceğim. Oh. Sen beni yenemezsin. Oh. Ne yapıyorsun? Al bunu. İşte şimdi gördün gününü. Bu muydu günüm? <laughs> Sen de o kadar güçsüzmüşsün ki. Ah, arabayı, arabayı alacağım. Şimdi seni yeneceğim. Zaten bir canın kalmadı. Öldün işte.
Hulk, aferin sana. Ah, ne yapıyorsunuz? Ah, ne? Hey, Doktor Strange, seni yeneceğiz. Hey, beni mi yeneceksiniz? Aa, al bunu. Hey, onu çabuk bize ver. Hey dostum, onu çabuk bize ver. Fışk. Oh. Hayır. Aldım. Hep senin yüzünden. Allah. <coughs> Evet arkadaşlar. Evet. Oy. Neyle acaba arkadaşlar normal insana dönüşüyoruz? Yes, yanı açılmış. <laughs> Ha ha ha. Yes. <coughs> Bu, bu sefer küçük Hulk'u seçiyorum. Acaba ne özelliği var ki? Küçük Hulk'un sadece yani normal, normal gücü vardır. <coughs> Ha, neden böyle kafalarınız büyük? Bakayım. Ana biz bu muyuz la? <laughs> Hulk'a bak. Mini minnacık. Hulk neden bu kadar tatlısın? Sorma. Sorarsam ne olurmuş? Sonuçta seni ben kontrol ediyorum. Lazerle de yapma. Acıyor. Burada kaldım. Al senin yüzünden. Sakin ol. Ah. Lan beni seç. Anladım. Bunu sen istedin dostum.
Aa, olmuyor. Bir türlü çıkamıyoruz buradan. Aha. A, B, C, D, E.
Artık dayanamadım.
Oha! Hulk, Hulk nasıl çıktı? Yok artık.
Çıkarın beni buradan. Yeter artık. Keşke Iron Man olsaydım. Keşke Iron Man'in kostümü olsaydı. Ve o zaman kaçabilirdim. Kaçabilirdim. Ne var ki? Neyse. Bunlar ne? Evet arkadaşlar, videomuz bu
kadardı. Part ikisi gelecek. Bay bay.